Merhaba hanımlar, Ören Müsenna YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bayram sonrası güzel bir video anlatımı ile birlikte sizlerleyim. Modelimi bir önceki videolarda tekrar etmiştim fakat bu videom yazma modelim daha farklı olacak. Tabii ki bir tık değişiklik yaptım. Modelimiz gerçekten çok güzel. Pudra renk yazmayı tercih ettim ve bakın koyu gül kurusu <clears throat> bordo tonlarında görünüyor videoda. Fakat çok koyu bir gül kurusu. Yine çok güzel bir su yeşili ve en son krem rengi kullandım. Bu modelimde kullanacağım ve yazmamla aynı renk tonuna sahip bir pudra pembesini tabii ki tercih ettim hanımlar ve modelimde yeşil tercih etmedim. Bu sefer de yazmamın renk tonlarıyla birebir yapmak istedim. Şimdi bakın hanımlar, ben biraz modeli işledim. Şöyle iplerimi sağ kısma taraf alayım. Modelimi biraz işledim. Kaldığım yerden devam etmek istedim sizlerle birlikte. Bakın hemen şöyle modelimin güzelliğini paylaşmak istiyorum sizlerle. Henüz ütülemedim. Çok güzel bir fıstık çalışması oldu. Ciddi anlamda ben çok beğendim. Ve zaten bakın henüz yarım kenar işledim diyebilirim. Biraz işledikten sonra video çekimini sizlerle birlikte yapmak istedim. Hanımlar bu arada videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı, bu şekilde destek olmayı unutmayın. Şimdi ben hemen kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Hanımlar zeminimiz çok basit. Herhangi bir tığ battı noktasından başlayabilirsiniz. Evet, şimdi ben hemen Evet hanımlar, bakın herhangi bir tığ battı noktasından başlıyorum. Bakın çok minik değil, çok büyük de değil. Orta boyutta bir örümcek çekiyorum ve kapatıyorum. İpimi 2 doladım tığıma, 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü tığ battıma battım. Bakın önce 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde üçlü bir trabzan yapmış oldum. Şimdi burada fıstık çalışması yapar gibi biraz direk boylarımızı uzatacağız. Bakın ben bu kadar uzattım. Şimdi trabzanımın dibinden alıyorum. Trabzan üstünde sık iğne yapar gibi ya da zincir çeker gibi sabitleyip tekrar bakın aynı boyutta bir ilmek aldım. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Sıktım ve çektim 3. Sıkıyorum ve çekiyorum 4. Evet, bu şekilde 5 6 7 8, hepsinin aynı boyutta gelmesine dikkat edelim. 9 10 ve 11 ilmek benim için yeterli bir sayı olacaktır. Çok da yaparak kasmayalım. Şimdi dibinden tuttum. Bakın hepsini tek seferde çıkarmış oldum. Zeminde üstündeki çiçeklerde fıstık çalışması gibi oluyor hanımlar. Bakın bu şekilde toparladım. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın şu yuvanın, şu görünen gözün içine battım. Minik bir pıtırcık yapmış oldum. <clears throat> Ardından hanımlar güzel bir görüntü versin diye bir sık iğne yapıyorum. Yine aynı boyutta bir örümcek çekiyorum. Örümceğimi kapatıyorum. Yine sayıyorum. 1, 2, 3. Hemen 3. tığ battıma battım. Şimdi hanımlar zeminde 4 veya 3 tığ battı atlayabilirsiniz. Modelinizin kasma durumuna göre tabii ki değiştirebilirsiniz. Tekrar edeceğim. Bakın bir ara zincir çekiyorum. Bir sık iğne geçiş yaptım. Yine aynı şekilde örümceğimi yapıyorum ve kapatıyorum. 2 doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Önce 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıkarmış oldum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın bir miktar çektim ipimi, dibinden sıktım ve çektim 2. Trabzanın dibinden alıp üstünde sıkıyorum, çekiyorum 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 ilmek benim için yeterli demiştim. Dibinden tuttum. Hepsini tek seferde çıkarmış oldum. Bakın sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvanın içine battım. Minik bir kirpik oluşturdum. Ardından bir zincir çekiyorum. Yine aynı boyutta bir örümcek yaptım ve kapatıyorum. Yine sayıyorum. 1, 2, 3. Hemen 3. tığ battıya batıp kapattım. Ardından bakın bir zincirle geçiş yapmayı unutmuyoruz hanımlar. Evet. Geçiş yaptım ve kapattım. Hanımlar zeminimiz çimen olarak bu şekilde ilerleme sağlayacaktır. Şimdi hemen renkli ipimle model işlemesine başlıyorum. Evet hanımlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın koyu gül kurusundan sonra hemen krem ipimi kullanmışım. Bakın şimdi devam ediyorum. Şurada beşli zincir çektiğimiz bir minik kirpik oluşturmuştuk. Hemen içine batıyorum tığımı.
Evet, battım ve kapattım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Çektiğim zinciri parmağıma yatırıyorum hanımlar. Artık fıstık yapacağız. Zincirin altından aldım ilmeğimi. Bakın zincir üstüne sıkıp ilmeğimi çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 ilmek aldım. Dibinden tutuyorum. Tek seferde çıkarmış oluyorum. Bakın birinci sabitlememi yapıyorum. Fıstığımı düzelttim elimle. Tekrar başladığım noktaya batıyorum ve sabitliyorum ilk yaptığım fıstığı. Bu şekilde yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Bakın parmağıma yatırıyorum. Yine sayıyorum ilmekleri 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 tane ilmek yaptım. Bakın yine dibinden tutuyorum. Tek seferde çıkarmış oldum. İlk sabitlememi yaptıktan sonra şöyle sıkıyorum. Tekrar bakın başladığım noktaya batıp ikinci yaptığım fıstığı da sabitlemiş oluyorum. Yine 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 zincirimi çektim. Bakın parmağıma yatırıyorum. Yine aynı işlemi yapacağım. Biraz hızlı geçmek istiyorum bu aşamayı. Artık birçoğunuz fıstık oyasını öğrenmiş oldunuz zaten.
Bu yan yana ilerleyen bir fıstık oyası ve gerçekten gösteriş seven hanımlar çok oluyor. Yani şöyle ağır model isteyenler çok oluyor. Ben ağır model seviyorum, yan yana olsun, uzaklık mesafesi olmasın diyen hanımlar için birebir model oldu gerçekten. Takıldığınız noktalarda videonun yorum kısmına yazdığınız zaman anında dönüş sağlıyorum zaten hanımlar. Bu arada videolarımı beğenerek emoji dahi nokta dahi olsa yorum yaparak lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Evet, son defa kapatacağım artık fıstığımı. Bakın tekrar başladığım noktaya batıp kapatıyorum. Evet, ardından bir zincir ve ipimi kopardım. Bu şekilde hanımlar zaten ütü <laughs> istemeden önce de, yani yapmadan önce de kalıp gibi duran bir model. Ütülediğiniz zaman gerçekten şahane duruyor. Evet, videoyu bir daha anlatmayacağım. Yani şu gül yapımını tekrar etmeyeceğim. Çünkü bayağı bir süreyi alıyor. Videoyu geriye sarıp tekrar izleyebilirsiniz hanımlar. Bizden bugünlük bu kadar. Şöyle son kez yakın çekim yapmak istiyorum. Ben çok beğendim. Çok severek de örüyorum şu anda ve yazmamın renk tonuna gerçekten bayıldım. İplerin uyumuna. Sizler de beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.